Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili Başaklar. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. bir yedi Şubat tarihlerine niyet aldım sevgili dostlarım. Hazırsanız güzel bir kahve falı yorumu yapalım. Dileklerinizi tutun. Niyetinize, fincanınıza şöyle güzelce bir odaklanın. Ben de kahve falınızı yorumlayayım sevgili dostlar. Şöyle fincanımı açıyorum. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. İyiler çıksın diyelim arkadaşlar. Şöyle sizler de bakın. Evet, şimdi. Evet sevgili Başaklar, yakın zamanda bir gözyaşı mı döktünüz? Bir şeye üzülmüş olabilirsiniz. Gözyaşı dökmüş olabilirsiniz ya da bir şeyi çok içinize atmış olabilirsiniz. Ama bu ara çevrenizdeki insanlara pek dertlerinizi de açmak istemiyorsunuz. Öyle bir hal olmuş ki kim dost kim düşman bilmiyorsunuz şu ara özellikle. Gerçekten yanınızda olan kim, yanınızda olmayan kim, karma karışık olmuş her şey. İçinizde tutuyorsunuz birçok şeyi o yüzden. Kimseye söylemiyorsunuz dertlerinizi. Ama bayağı bir çıkmazda görünüyorsunuz. Bir ev var. O evin içerisindesiniz. Ama o evin içerisinde bunalmışsınız. Çıkmak istiyorsunuz, gitmek istiyorsunuz ama sanki böyle yollar kapalı gibi, gidemiyorsunuz gibi görüyorum. Mecburiyetleriniz var, sorumluluklarınız var ama fazla fazla her şey. Ve hayatınızda böyle çıkmaz yollardan çıkmak için bakın adeta labirent, bir labirent var. Hani arkadaşlar karmaşık, karma karışık bir şey sanki. Onun içinden çıkmaya çalıştığınızı gösteriyor bana. Gerçekten de çok yoğun da bir mücadele verdiğinizi söyleyebilirim. Sevgili Başaklar, kendinizi üzdüğünüz her konuda artık kendinizi üzmek istemeyeceğinizi görüyorum. Çünkü değmez dediğiniz şeyler var. Ya da bunu fark ediyorsunuz yakın dönemde. Değmez. Yani ben bir kişi için mi uğraşıyorum arkadaşlar? Bunu mu düşünüyorsunuz? Buna mı çabalıyorsunuz? Diyeceksiniz ki değmiyor. Ya da bir işle ilgili mi uğraşıyorsunuz arkadaşlar? Bir bakıyorsunuz ki verdiğiniz emeklere değmiyor. Yani burada özellikle biraz kendinizi e, sanki dinleyeceksiniz ve sonrasında farklı adımlar atmak isteyeceksiniz. Aynı yolları, aynı yöntemleri de uygulamak istemeyeceksiniz. Sürprizlerle dolu bir haftaya giriyorsunuz. Her an böyle sürpriz haberler alabilirsiniz. Bu sadece sizinle ilgili değil. Aynı zamanda böyle yakın çevrenizden insanlarla ilgili güzel haberler. Birilerinin evliliği, birilerinin e, işte sevgili olduğu haberi, birilerinin belki de belki de ayrılık haberi ama şöyle söyleyeyim, e, herhangi bir sıkıntı, negatif bir durum görünmüyor bunun sonunda. Onu da belirtmek istiyorum. E, bu tarz sürpriz haberleri de özellikle hazır olun sevgili Başak Burcu dostlarım. Yetenekleriniz var. Yeteneklerinizi geliştirmek istiyorsunuz ama her seferinde önünüze bir engel çıkıyor. İşte bir şey var, bir yeteneğiniz var, onunla ilgili bir eğitim almak, bir şey yapmak istiyorsunuz. Fakat bir bakıyorsunuz ki başka bir problem çıkıyor. Onunla uğraşırken yine ertelemek durumunda kalıyorsunuz. Genel anlamda kendiniz için, kendinizle ilgili ertelediklerinizi artık böyle sıkı sıkıya sarılıp e, arkadaşlar bu defa gerekli adımları atacaksınız. Çünkü e, diyorsunuz ki artık gecikmemem de lazım. Yani geleceğe dair hayalleriniz var ve bu hayalleriniz noktasında artık bir şeyleri ertelemek de istemeyeceksiniz. Çok kırgın olduğunuz biri olabilir. Sevdiğiniz, evliyseniz eşiniz, sevgiliniz varsa sevgiliniz, aklınızda biri varsa o. Çok aşırı kırgınsınız. Asla ve asla arkadaşlar karşı tarafın empati yapmadığını düşünüyorsunuz. Sadece kendisini düşündüğünü düşünüyorsunuz ki öyle bir durumda gerçekten var. Ve sesinizi duymayan bir karşı taraf var arkadaşlar ya da sizi anlamayan. Artık konuşmalar neredeyse siz diyorsunuz ki neredeyse ben konuşmayı bile bitireceğim. Madem anlaşılmıyorum o zaman kendimi hiç yormayayım. Bazı Başak Burcu dostlarım aşk hayatınızla ilgili belki bir adım, belki iki adım geri atmak isteyeceksiniz. Ama bunu arkadaşlar bakın <clears throat> bunu özellikle işte karşı tarafa bir şeyler anlatmak için değil. Bunu içinizden geldiği için yapacaksınız. İçinizden öyle gelecek. Geri adım atmak isteyeceksiniz arkadaşlar. Bakın bazen insan gerçekten bir şey yapmak istemez. Artık tamam der. Aynen öyle bir noktada, öyle bir süreçte olabilirsiniz Başaklar olarak. Şimdi bir böyle bir yarış, bir yarış durumu varsa, rekabet ettiğiniz insanlar varsa, özellikle rekabet ettiğiniz kişilerin önüne geçeceksiniz. Başarı kazanacaksınız. Adeta yarışta olduğunuz bir konuda sizin başarılarınız son derece öne çıkacak arkadaşlar. Ve takdir toplayacaksınız, tebrik toplayacaksınız. Aynı zamanda şöyle biraz özgüveniniz de bir miktar daha yükselecek ki <clears throat> son dönemlerde buna da çok fazla ihtiyaç duyuyorsunuz. Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Başak Burcu dostlarım.
Evet, dilekler tutulsun arkadaşlar. Şöyle dileklerinizi tutun. Niyetlerinize odaklanın bakalım. Çok güçlü durmalısın diyor. Çok güçlü durmalısın. Dileğin olacak ama diyor gerçekten sabırlı ve güçlü olmalısın. Birazcık daha zamanı var diyor. Ee, ve sabrettiğine değecek, güçlü duruşuna değecek diyor. Ee, sevgili Başak Burcu dostlarım. Şimdi e, görmezden e, gelinen bazı konular olabilir. Yani sizin etrafınızda sizin özellikle yakındığınız, anlattığınız bir takım konuları görmezden gelen kişi ya da kişilere tekrar tekrar konuşmak isteyeceksiniz. Diyeceksiniz ki hayır, bunu görmen lazım. Benim böyle bir sıkıntım var, bunu bilmen lazım diyerek tekrar tekrar bir şeyleri anlatmak isteyeceksiniz. Bu arada tabağınıza baktığım zaman burada bir kavuşma, bir buluşma, yakın zamanda bir özlemin dinmesine dair işaretler var. Hem de çok özlediğiniz birisiyle yan yana geleceksiniz, kavuşacaksınız arkadaşlar. Küslükler varsa bitecek. Özellikle bir aracı var bu konuyla ilgili ama bilginiz olsun. Yani sizin e, küslüğünüz varsa birisiyle e, arada birisi var sizi barıştırmak için uğraşan ya da bir ayrılığınız varsa yine arada birisi var sizin için uğraşan, barıştırmak için, e, bir araya gelmeniz için. Ve arkadaşlar çok temiz görünüyor bu insan. Gerçekten yüreği kalbi temiz e, bir insan sizin ve karşınızdaki bir kişi için çabalıyor diyor. Bir de arkadaşlar e, maddi anlamda iki tane seçenek olabilir önünüzde. Şöyle söyleyeyim, belki bir yatırım ya da bir işte ödeme konusu olabilir. Bir tercih yapacaksınız. Ama her zaman doğru bir sıraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu anlamda da içiniz ferah olacak. Maddi anlamda atacağınız adımlar sonradan sizi düşündürmeyecek. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.